Nasıl elbise ama? Ya sevgilim çok zevkli değil mi?
Vallahi çok zevkli, romantik, çok yaratıcı. Ya Ayaz abi aşmış bu işleri. Abla ne yalan söyleyeyim. Vallahi yanında staj yapasım geliyor. Yani alsın beni de eğitsin.
İlyas dur dur.
Ne oldu abla? Bir şey mi çarptık? Ne oldu?
Benim bir işim var. Sen bekle, hemen geliyorum.
Nereye? Ne işi? Abla, abla dur.
Dediğiniz yerde dediğiniz saatte olurum ancak beklemem. Malum sevgililer günü. Yetişmem gereken işler, başka aşıklar beni bekler.
Geç kalmayız. Tam saatinde orada oluruz.
Sen de gereken işleri yaparsın bu arada.
Eyvallah.
Hadi İlker.
Buydu değil mi istediğin?
Evet bu. Ya sana da zahmet oldu onca işin arasında.
Ne demek oğlum, aşka hizmet her zaman görevimiz.
E siz ne yapacaksınız sevgililer gününde?
Biz ne yapacağız işte, çalışacağız yani. Malum biz geçtik o işleri artık. Başka heyecanlar peşindeyiz. Çoluk çocuğa falan karışıyoruz.
Emin misin oğlum? Bence gene de bir şeyler yap. Sonra senin başın ağrır.
Ya yok ya, ben Sibel'le konuştum o işi zaten. O da benim gibi düşünüyor. Hediye yok. Neyse ya, eğer hallolduysa işin ben ufak ufak uzayayım. Çünkü dükkanda beni çok iş bekler.
İyi tamam. Yardımın için sağ ol. Eyvallah.
Eyvallah. Sana da akşam için bol şans.
Eyvallah. Ha İlker. Bence gene de bir şeyler düşün ya. En azından bir çiçek al.
Ya. Hadi görüşürüz.
Tamam, şimdi gidebiliriz. Ee, sırada ne var?
Abla,
Efendim?
Ayaz abiye hediye mi aldın?
Sana ne İlyas? Sen bana kağıtta ne yazıyor söylüyor musun?
Abla o başka, bu başka.
Söylemeyeceğim işte, çatla meraktan.
Abla telefon çalıyor.
Ayaz arıyor. Efendim?
Mutlu musun?
Çok.
Bu daha başlangıç.
Biliyorum. Neredesin sen?
Birazdan İlyas seni yanıma getirecek.
Ya akşamki plan ne söyle hadi. Zaten akşama bir şey kalmadı.
Orası sürpriz. Hadi kapatıyorum.
Seni çok özledim.
Ben de.
Abla, ne aldın?
Ay İlyas yeter, baydın beni.
Sabahtan beri sen beni ne kadar baydın hesap et artık. Abimi buradan alacağız abla.
Beklettin mi? Bu ne?
Senin hediyen.
Ver bakayım.
Ya dur. O mükemmel an gelene kadar bu katı açılmayacak.
Mükemmel an.
Evet. De ne oluyor ya? O bakış ne öyle? Bir dakika bir dakika. Bu ilişkide meraklı ve sabırsız olan benim. Benden rol çalma.
Ne zaman gelecek mükemmel an?
Pek yakında. İlyas hadi bas gaza gidelim.
Abi sür sür. Allah'ını seversen sür. Kurtar beni bu eşkıyalardan. Abi sür!
İn ulan aşağı, bitireceğim seni. İn ulan aşağı.
Abi sürsene, ölüp gideceğiz burada, sür!
Gel buraya gel, in lan aşağıya. İn aşağıya.
Ne oluyor ya? İlyas bas bas bas.
İnsene oğlum aşağıya gel.
Bas şu gaza, bas!
İn ulan aşağı.
Bas, bas!
Oğlum bak, lan yakalayacağım lan seni, bitireceğim seni, bitireceğim. Gel buraya.
Tamam, takip eden kimse yok. İlyas sağa çek.
Hemen abi.
Daha değil abi. Biraz daha uzaklaşalım.
Ya niye kovalıyor bu adamlar seni? Hırsız mısın, suçlu musun sen? Doğruyu söyle bize.
Yok hanımefendi öyle bir şey. Geliyorlar. Kurtar beni bunlardan. Hadi sür sür kardeşim. Allah rızası için şunları bir atlat. Ondan sonra her şeyi anlatacağım. Kurtar beni bunlardan.
Ya tam gününde olacak iş mi bu ya?
Abi sür, Allah'ını seversen sür ya.
Üf, tamam İlyas devam et.
Bana bak Ayaz, bunlar planın bir parçası değil değil mi?
Öykü ben vallahi tanımıyorum bu adamı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.